Çocuklarının bölücü terör örgütü P K K tarafından kaçırıldığı iddiasıyla üç Eylül iki bin on dokuzda farklı kentlerden Diyarbakır'a gelen ailelerin H D P il binası önünde başlattığı oturma eylemi dokuz yüz seksen ikinci gününde de devam ediyor. İddiaya göre Diyarbakır'da iki bin on yedi yılında kaçırılan oğlu Hasan Öz için eyleme katılan baba Zeki Öz, evladına seslenerek Türkiye'ye sığınmasını istedi.
Hasan Öz'ün babasıyım. Ee, sene bin, iki bin on yedide oğlum gitti. Yani götürüldü. E, o, o yandan beri ben haber alamıyorum çocuğumdan. Ölü mü sağ mı bilmiyorum. E, ben çocuğumu istiyorum onlardan. Gelmesini istiyorum. Ben de o yüzden bu çadırdaki eyleme katılmak istedim. Çocuğumun gelmesi için. Oğluma gelsin diyorum. Oğlum gel, Türk devletine sığın, teslim ol. Orası senin yerin değil. Gel teslim ol.